Arkadaşlar kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Squid Game şekeri yapıyoruz arkadaşlar. Şu an annem şeker döküyor.
Tavamıza, teflon tavamıza 3 yemek kaşığı toz şeker koyuyoruz.
Toz şeker.
Tamam anneciğim. Şimdi
Evet arkadaşlar, şu an ocağımızda toz şekerimizi karıştırarak eritiyoruz.
kısık ateşte yapacağız bu arada.
Evet, yanmaması için kısık ateşte yapacağız. Ve hiç durmadan karıştırmamız gerekiyor. Ben de sizlere şöyle annem yaparken kalıplarımızı göstereyim. Zaten Squid Game'in meşhur şeyi yuvarlak, üçgen, kare. Bizde de bunlar vardı. Bunları aldık. Bu şekilde. Beril, Ahmet heyecanlı mısınız?
Evet. Evet.
Ahmet sen heyecanlı mısın?
Okey.
Peki yalayarak mı yapacaksınız yoksa iğneyle mi?
İğneyle yapacağım ben.
Ahmet sen neyle yapacaksın?
Bak ben ilk yalayacağım, sonra güneş rengine geçeceğim.
Aa evet, aynı filmdeki gibi yapacaksın sen o zaman.
İğneyle ben. Ha, şöyle adam vardı ya, o hemen yalıyordu yalıyordu.
Evet.
Hani şöyle tutuyordu.
Evet.
Hani onu yıldızlıydı ya. Onu yapmaya çalışıyorum. Ben de birinin dediğinden o yaptı.
Sen de Beril'in dediğinden yapacaksın. O zaman size başarılar dilerim. Şekerimiz olunca görüşürüz.
Bay bay.
Arkadaşlar erimeye başladı. Bu şekilde oldu. Daha çok eriyecek. Evet arkadaşlar, şu anda yarım çay kaşığı karbonat atıyoruz. Rengin açılması için. Karbonatı çok dökmeyin. Çünkü köpürebiliyor arkadaşlar ve kıvamı tutmuyor o zaman. Bu şekilde rengi açılıyor. Arkadaşlar iyice donduktan sonra bu şekilde şekillerimizi çıkarttık. Birazcık daha soğumasını bekliyoruz. Böyle. Evet arkadaşlar, Squid Game şekerlerimiz oldu. Ben video başlamadan önce bir denedim. Allah'tan yuvarlağını kırmadım. Benimkisi böyle.
Beril, koy görelim anne.
Kare Beril'inkisi. Yavaş koy, bak kırılıyor hemen.
Ahmet'inki de üçgen.
Evet, şu an başlayalım mı?
Başlayın.
Hadi 3, 2, 1. Ben çok korkuyorum çünkü daha demin komple kırıldı zannetmiştim.
Allah kırıldı.
Ahmet yapabiliyor musun?
Ya Ahmet kırma üzere. Yapamıyorum ben. Nereden yapacağım? Kıramadım bir kere.
Bakayım Beril.
Arkadaşlar ben kırdım.
Bunun en güzel mantığı.
<laughs> Yalan.
Ahmet'e ne yaptın annem hadi.
Kırdım.
Tamam kır, üçgen kalacak. Oralar kırılacak zaten annem. Ortadakini kırmayacağım. Beril vurarak yapıyor.
Açılıyor.
Ya ellerime yapış oldu.
Açılmadı nasıl?
Beray'a bakalım. <laughs> Beray hiç ilerlemiyor.
Ben hiç ilerleyemiyorum. Ben yalıyorum, bir fayda etmiyor bu.
Yaptım. Yaptım.
Ne yaptın annem?
Bak yaptım, açıldı.
Tamam.
İşte bu.
Öbür
Ben bir tane daha kırdım. Kız.
kız kırdın aferin. Kız bir tane kalmış.
Bunu kırsan
Ölmeyeceğim. Le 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 le.
Kız şöyle elinle tut da bir büyük bakalım. Kareyi kurtar bakalım. Ha?
Tamam.
Dikkatli ol.
Tamam. Ya böyle pıt pıt pıt.
Hadi.
Aha! Yaptım. Bir yer kaldı benim. Yalamak. <laughs> Ellerim iğrenç.
Evet Ahmet Tunay sen ne yapıyorsun annem?
Batırmaya çalışıyorum. Tabii.
Ha orasına batır.
Tamam ama.
Aha Beril yaptı. Vallahi yaptı Beril. Aferin kızıma.
Sıra sarıldı.
Bitti mi hepsi benim?
Evet bitirdi. Orada küçücük bir parçası kalmış.
Ha kırılıyor.
Tırıldı mı anneciğim ha?
Ha kırılıyor.
Bakalım Beril'e. <laughs> Bakayım Beril nasıl olmuş.
Ay
Bitirdin mi anne? Aferin orada küçük bir parça kalmış.
Ama bir şey yok.
Bir şey yok mu orada? Hadi o zaman hızlı bir şekilde orayı da kurtar. Ahmet nasıl gidiyor anne?
Ve işte bu.
Yaptın mı Berat?
Yaptım.
Evet, evet oğlum da kırdı ya.
Şey gibi yapayım mı?
Aferin oğluma.
Böyle yaparken gibi yapayım mı?
<laughs>
Kürdanım kırıldı.
Onunki daha inceydi anne.
Arkadaşlar kürdanım kırıldı.
Evet. Şöyle onunkisi yıldızlı.
Kürdanını mı kırdı? Ahmet üçgenini göster nasıl yaptın annem bir göster ya. Bravo size ya. Aferin size çocuklar.
Ellerim boya.
Kürdanla Aha sulu boya yapmıştın ya anneciğim o yüzden olmuş.
Bir şey olmaz.
Kürdanla bunu becerdiniz. Aferin size.
Bir şey olmaz değil mi? İlk ben bitirdim, sonra onlar bitirdi değil mi?
Evet.
Şey şöyle onunkisini.
Anne ben ellerimi anne bir durdurdum.
Videoyu mu durdurayım? Tamam hadi durdurdum. Çabuk gel hadi.
Tamam.
Evet onun üstüne yaptıklarınızı koyun ama. Beril'cim sen de kareni göster.
Çek bunu. Ahmet'in üçgenini getirelim. Ne?
Aferin. Ahmet nasıl becerdi ya? Vallahi hayret etti.
Yuvarlak üçgen kareydi değil mi? Böyle sıralama.
Yuvarlak üçgen kare mi?
Evet.
Ters ters oluyor sanırım. Beril diyor kuş duydun mu anne?
Bence güzeldi.
Güzel miydi annem?
Anne, arkadaşlar ben Ahmet başaramaz. Ahmet ilkten elendi sanıyordum. Ahmet falan.
Evet kürdanla yaptı ve biz şekerimizi birazcık da kalın dökmüşüz. Kalın olduğu için de kırılması çok zordu. Ama buna rağmen yaptınız.
Hayır, benimki kolaydı.
Kolay mıydı anneciğim?
Benimki kolaydı. Ne hemen baktım.
Gel anneciğim. Sadece senin üçgenini gösterdik anneciğim. Gel seni de göstereceğim. Gel videoda.
Elim yapış yapış.
Sen de ellerini yıka. Bak Ahmet Tunay yıkadı geldi.
Tamam.
Üçgeni buraya koyduk annem.
Çok güzel bir şey. Ama ben kolay başardım. Ahmet, ablam ve onlar daha zor başardı.
Evet anneciğim.
Ben kolay başardım.
İlk sen yaptın, sonra ikinci Beray, üçüncü de Ahmet. Ama Ahmet'ten de yani hızlı oldu. O kürdanla yapamaz dedim ama yaptı, aferin ona.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar.
Hadi abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Hadi bu da görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay. Bugünkü işleri bu kadar. Bir daha tek tek devam bitirdiğimde. Bay bay.
Tamam anne. Bay bay.
Bay bay. Bay bay.